AK Parti 20 yılın sonunda dindar insanın alnına hırsız damgası vurdu. Bence en önemli yarattığı felaket bu. AK Parti'den önce namaz kılana duyulan bir güven vardı. Türkiye'nin her tarafında. Dindar insandır yapmaz, dindar insandır çalmaz, dindar insandır kötülük yapmaz denilebilecek bir algı vardı. AK Parti bunu yerle bir etti. Güya sözüm ona dinin Müslümanlığın bekçiliğini, sorumluluğunu, sözcülüğünü yaptığını söyleyen bir iktidar Cumhuriyet tarihinde dine en büyük darbeyi vurdu. Dinin, dindarlığın imajına, Müslümanlığın bu ülkedeki o barışçı yüzünü yok etti. Dindar nesil yetiştireceğiz diyerek yüz binlerce çocuğu İmam Hatip'e mecbur etti. Ama o İmam Hatiplerin hepsinden çocuklar dinlerinden vazgeçerek neredeyse çıkar hale geldiler. Ya ben öyle insanlar görüyorum ki Murat, ezan duyduğunda rahatsız olur hale gelmişler. Niye? Amacı dinden rahatsız olmak değil. Bu iktidarı, bu iktidarın kötülüklerini hatırlattığı için insanlar inançtan uzaklaşır hale gelmişler. AK Parti başörtüsünü kendi iktidarında o kadar pespaye hale getirip kullandı ki başörtülü kızların bile neredeyse başını önüne eğdirecek hale getirdi. Evet, başörtülü hakim var ama o başörtüsünün ağırlığı kalmadı, değeri kalmadı. AK Parti tabanını daha çok ilgilendiren bir tablo var. AK Parti 20 yılın sonunda dindar insanın alnına hırsız damgası vurdu. Bence en önemli yarattığı felaket bu. AK Parti'den önce namaz kılana duyulan bir güven vardı. Türkiye'nin her tarafında. Dindar insandır yapmaz, dindar insandır çalmaz, dindar insandır kötülük yapmaz denilebilecek bir algı vardı. AK Parti bunu yerle bir etti. Bütün dindarların alnına hırsız damgasını yerleştirdi yaptıkları yolsuzluklarla, ortaya çıkan yolsuzlukların üzerine gitmemekle. Dahası çatışmacı, ayrıştırıcı, kavgacı bir dille dindar eşittir kaba, tahammülsüz, çatışmacı, uzlaşmadan uzak, kavgacı, dışlayıcı bir insan imajına geldi. İnsanlar inancıyla arasına mesafe koymak zorunda kaldılar. 20 yıllık iktidarında güya sözüm ona dinin Müslümanlığın bekçiliğini, sorumluluğunu, sözcülüğünü yaptığını söyleyen bir iktidar Cumhuriyet tarihinde dine en büyük darbeyi vurdu. Dinin, dindarlığın imajına, Müslümanlığın bu ülkedeki o barışçı yüzünü yok etti. Toplumun ortak değeri sayılabilecek birkaç tane değerden bir tanesini yerle bir etti. Diğer taraftan milyonların ekmeğine mal olacak bir hırsızlık türü Türkiye'de dindarların iktidarında ilk ortaya çıktı. Dahası mülakatlarla milyonlarca insanın, yüz binlerce gencin çocuğunun hayatını Çalmak dindarların iktidarında ne yazık ki arş-ı alaya vardı. Dahası TÜİK verilerini normalden düşük göstererek milyonlarca emeklinin, işçinin maaşındaki hakkını vermemeyi, milyonlarca işçinin maaşından, hakkından, emeklinin maaşından para çalmayı, eksik göstermeyi bu ülkede dindar, kendine dindar diyen insanlar yaptılar. Diğer taraftan toplumu zaten var olan biz ve onlar ayrımını siyasetin en temel merkezine koydular ve toplumu birbirlerine düşmanlaştırdılar. Başka bir şekilde aşağıladı, kimisini inancından aşağıladı, kimisine affedersin Ermeni dedi, bir başkasına siz bilirsiniz zaten Alevidir dedi. Şimdi Kürt meselesi üzerinden tarihinde, Cumhuriyet tarihindeki en cesur adımları atmış olmasına rağmen sırf iktidarda kalabilmek için yeniden vesayetin çizgisine döndü Kürt meselesinde, onları da aşacak bir noktaya kadar gitti. Kayyum atamalar PKK'nın elini daha da güçlendirecek, siyasetin zeminini ortadan kaldıracak şeytanlaştırma politikasına yöneldi. Dindar nesil yetiştireceğiz diyerek yüz binlerce çocuğu İmam Hatip'e mecbur etti. Ama o İmam Hatiplerin hepsinden çocuklar dinlerinden vazgeçerek neredeyse çıkar hale geldiler. Ya ben öyle insanlar görüyorum ki Murat, ezan duyduğunda rahatsız olur hale gelmişler. Niye? Amacı dinden rahatsız olmak değil. Bu iktidarın kötülüklerini hatırlattığı için insanlar inançtan uzaklaşır hale gelmişler. Dindarların iktidarında Kur'an kurslarda tecavüz olayları çıktı ortaya. Bir seferden bir şey olmaz diyen başörtülü bir hanımefendi bakan bir seferden bir şey olmaz diyerek Ensar Vakfı'dır diye onun üzerine örttüler.
Kapatmaya çalıştılar.
Erzurum'da, orada burada. Kur'an kurslar, kaçak inşaat yapılan Kur'an kurs yıkıldı. Altında yüzlerce öğrenci kaldı. Onun üzerine örttüler. Yani evet, ekonomide çok kötüye gittik, tarımda çok kötüye gittik, eğitimde zaten büyük bir sefalet tablosu var. Lise benzeri onlarca üniversite açtı. Bununla gurur duyuyor. Hiçbir kalitesi yok, hiçbir eğitimi yok. Yani Türkiye'deki lise düzeyinde üniversite eğitim veren onlarca üniversite açtı. Akademik kariyer yerlerde sürünüyor. Üniversiteye yatırım diye bir şey yok. Zaten liyakatsizlik, önüne gelene kadro vermek, kendinden olanı birinci tercih olarak belirlemek oradaki kaliteyi de ayrı bir yerle bir hale etti. Birkaç yıl öncesine kadar bu ülke soğan ithal eder hale geldi. Patates ithal eder hale geldi kendi ülkesinde. Buğday, Türkiye AK Parti iktidara gelmeden önce buğday ambarı görülüyordu kendi bölgesinde. Buğday ithal eden bir ülkeye dönüştü AK Parti'nin elinde. Yerlilik, millilik vurgusuyla siyaseti bunun istismarı üzerine kurdular. Ama yerli milli sayılacak gösterebildikleri bir İHA bir SİHA, başka da ortada bir şey yok. En temel şey dediğim gibi bu ülkenin toparlanabilme umudunu yerle bir ettiler. Ve Türkiye'yi getirdiler. Ne yazık ki rejim değişikliğiyle beraber bir tek adam rejimine teslim ettiler. Tek adam rejimlerinin bütün dünyadaki sonu hepimizin malumu. Bu sadece bizim başımıza gelen değil. Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Arjantin'de, Şili'de, geçmişte Romanya'da, Yugoslavya'da, buralarda ne olmuşsa bu kadar tehlikeli bir yıkımla, tamamı yıkımla sonuçlanmış.
Buna rağmen bir tek adam rejimi kurdular. Hukuku ortadan kaldırıp yargı bir ülkenin direği sayılabilecek ana kolonu. Bana göre yargı bir ülkenin ana kolonudur. Ana kolonunu kestiler o ülkenin. Anayasa Mahkemesi'ne üye de atıyor, Yargıtay seçimlerini de yapıyor, HSYK üyelerini de atıyor, tek başına Cumhurbaşkanı. Meclis devre dışı bırakıldı, ortak akıl bütünüyle devre dışı bırakıldı ve tek adam rejiminin yönettiği bir ülkeye dönüştürülmüş durumda. Değerlerin istismarı had safhada, iç barış ağır bir yara almış, ekonomik refah büyük bir zedelenmiş, yoksulluk almış başını gitmiş, yolsuzluklar artık tartışma konusu olmuyor. Mesela bir yolsuzluk haberi çıktığında yolsuzluğun üzerine gitmiyorlar. Haberin üzerine gidip erişim engeli koyuyorlar. Bu kadar pişkinlik Türkiye'de çok yolsuzluğu biz gördük. Geçmiş bakanlarda gördük, geçmiş iktidarlarda gördük, geçmiş birçok insanın yolsuzluğunu duyduk, şahit olduk. Ama hiçbir dönemde hiçbir iktidar yolsuzluğu soruşturmama konusunda bu kadar pişkin davranmadı. Bu kadar toplumun gözünün içine baka baka bunu soruşturacaklarına habere erişim engeli getirdiler. Korkunç bir tabloyla karşı karşıyayız. Bütün bu yolsuzlukların neden olduğu ekonomik yıkım var. Tek adam rejiminin neden olduğu sonuçları ekonomide görüyoruz. Hukukun, demokrasinin olmamasının ağır faturasını ekonomide görüyoruz. Ama Tayyip Erdoğan'ı dinlediğimizde köprülerimiz var, yollarımız yapıldı, havaalanlarımız var, TOGG diye bir otomobilimiz var, İHA'lar var, SİHA'lar var ama ruhumuz yok. Ama huzurumuz yok, ama ekmek alacak paramız yok, ama çocuğumuza ayakkabı alacak 3 kuruşumuz kalmamış. Kabanı taksitle alacağız, ev kirasını ödemek için 2 ay çalışmak gerekiyor. Toplumun önemli bir kısmı TÜİK verilerine göre açlık sınırının altında yaşıyor. Yine TÜİK verilerine göre AK Parti iktidarının 20 yılının sonunda devletin bir kurumunun verilerine göre toplumun %80'i yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ve tablo buyken Erdoğan çıkıyor bu milletin gözünün içine baka baka devrim yaptığını, Türkiye'yi uçurduğunu. Biz niye yaşamıyoruz bunu? Bu ülkede bu devrimi biz niye görmüyoruz? Bizim hayatımıza niye dokunmuyor? Biz vatan haini değiliz. Bu ülkenin evladıyız. Bir iyileşme varsa, Türkiye bir adım iyiliğe gitmişse bundan niye gurur duymayalım? Bunu niye anlatmayalım burada? Niye bunu daha da teşvik edici bir yaklaşım içinde olmayalım ki? Ama insan 80 milyonun gözünün içine bakarak bu kadar rahat yalan söylememeli. 80 milyonun içine bakarak bu yıkımı bir zafermiş gibi gösteremez, göstermemeli. 80 milyonun gözünün içine bakarak başörtülü kızlar bu iktidardan önce evet yasakla engelleniyorlardı. Ama bir haysiyetleri vardı, bir onurları vardı. AK Parti başörtüsünü kendi iktidarında o kadar pespaye hale getirip kullandı ki başörtülü kızların bile neredeyse başını önüne eğdirecek hale getirdi. Evet, başörtülü hakim var ama o başörtüsünün ağırlığı kalmadı, değeri kalmadı.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır.